Kıymetli hocamıza çok teşekkür ediyorum. Evet, İl Başkan Yardımcımız, Sayın Çanakkale Milletvekilimiz, İl Kadın Kolları Başkanımız, eski dönem milletvekilimiz ve Çan Belediye Başkanımız Sayın Ali Sarıbaş, ilçe başkanımız, ilçe yöneticilerimiz, çok kıymetli belediye meclis üyesi arkadaşlarım, il genel meclis üyelerimiz ve çok kıymetli saygıdeğer Çan halkı. Ramazan ayı münasebetiyle düzenlemiş olduğumuz iftar programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Afiyet şeker olsun. Allah'a çok şükürler olsun ki geçen yılda yine bir iftar programıyla burada bu meydanda karşınızdaydık. Ve iki bin yirmi dört yılı seçimlerinden sonra sizlerin teveccühüyle göreve devam edeceğimizi biliyorduk. O yüzden iki bin yirmi beş yılı Ramazan ayında bu meydanda buluşmak üzere diye sözleşmiştik. İşte bizler de meclis üyelerimizle birlikte, Çan Belediyesi olarak belediye personelimizle birlikte yine bu meydanda sizlerle birlikteyiz. Sizlerin karşısındayız, sizlerin huzurundayız. Bugünlere bizleri çıkaran hayırlı mübarek Ramazan ayında Yüce Mevlamıza sizler ve belediyemiz adına çok teşekkürler ediyorum, minnettarlar ediyorum, dualar ediyorum. Hepiniz sağ olun, var olun. Ve bu artık bu yıl ikincisini düzenliyoruz. İnşallah bundan sonraki yıllarda da yine yeryüzü sofrası diye adlandırdığımız bu geleneği burada her yıl bir akşam tüm hemşerilerimizi bu Atatürk Şehir Meydanı'nda ağırlamak istiyoruz. Biz sizlerle birlikte varız. Bunu biliyoruz. Ne yapıyorsak da sizler için yapıyoruz. Bu şehir için yapıyoruz. Bu şehrin kıymetli güzel insanları için yapıyoruz. Ben ve arkadaşlarım gece gündüz demeden, cumartesi pazar demeden Çanımız için, bu güzel insanlar için yapılması gereken ne varsa her şeyi yapıyoruz. Emin olun.
Hayırlı mübarek Ramazan ayında öncelikle tutmuş olduğunuz dua, yapmış olduğunuz ibadetleriniz, tutmuş olduğunuz oruçların kabul olmasını niyaz ediyorum. Herkes karınca kararınca kendi bütçesince elinin erebildiği, gücünün yetebildiği kadar bu aylarda ihtiyaç sahiplerine değmeye, dokanmaya, ermeye, eriştirmeye, vermeye çalışıyor. Bunu görüyorum. Bizler de belediye olarak sosyal belediyeciliğin getirdiği bir anlayış ile tüm halkımızın yanında darda olana, zorda olana, yetişmemiz gerekene, ermemiz gerekene ermek için gece gündüz gayret gösteriyoruz. Bu anlamda sizlerin de yapmış olduğu ve yapacağı hayırları Allah katında kabul olmasını diliyorum. Biliyorsunuz bir Berat çocuğumuz var. Çan ilçesi olarak D M D hastası. Biz buna yerel yönetim olarak her türlü desteği sunuyoruz. Bu hayırlı mübarek aylarda o kardeşimizi de unutmazsak, o kardeşimize de bir yardım eli uzatırsak hayırların en güzeli yapacağımızı düşünüyorum. Her şeyin gönlünüzce olmasını diliyorum. Ben sizleri gönlümde, kalbimde yaşatıyorum. yirmi dört saatin yirmi dört saatinde bu şehir için ne yapabiliriz? Bunun mücadelesindeyiz. Hepinize geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık, emeklerinize sağlık. Sağ olun, var olun. İnşallah seneye yine hayırlı mübarek Ramazan ayında bu meydanda, burada buluşmak üzere diyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Afiyet şeker olsun.